Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir yeşil mercimek salatası yapacağız. Çok seveceğiniz bir salata çeşidi arkadaşlar. Günlerinizde, misafirlerinize hemen yapabileceğiniz bir salata. Malzemelerimizi sayalım. Bir büyük kase yeşil mercimek. Ben önceden haşladım arkadaşlar. 4 dal soğan, 1 tutam maydanoz, 1 tutam dereotu, 1 kutu mısırım var arkadaşlar haşlanmış. Köz biberim var 3-4 tane. 4 tane kornişon turşu benim evde vardı arkadaşlar. Turşumu ondan doğrayacağım. Yapmaya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar yeşil soğanımdan başladım doğramaya. İnce ince doğrayacağım. Dereotunu da ince bir şekilde doğruyorum arkadaşlar. Maydanozumu da öyle arkadaşlar. Yeşilliğini kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Mercimeğinizi de arkadaşlar. Arkadaşlar kapya biberlerimi de küçük küçük doğruyorum. Ben konserve kullandım arkadaşlar. Mısırımdan kapya biberlerimi közlenmiş. Tazesinden de koyabilirsiniz. Salatalık diye de doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Öyle de lezzetli oluyor.
Küçük küçük salatalık turşularımı da doğruyorum. Arkadaşlar, mercimeğimi uygun bir kabıma koyuyorum. Üzerine yeşilliklerimi de koyuyorum. Turşumu da ilave ediyorum arkadaşlar. Ben turşuyu salatada çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden biraz fazla doğradım. Yeşilliğini de kendinize göre de nasıl damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Kornişon turşumu da koyuyorum közlenmiş. Mısırımı da koyuyorum arkadaşlar. Mısırımı bir su bardağı koydum. Ya da kutu konserve mısırdan da kullanabilirsiniz. Mısır tüm salatalara çok yakışıyor arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Yarım limonumu da bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı nar ekşisi de ilave ediyorum arkadaşlar. Nar ekşisi isteğe bağlı.
Salatamızı iyice karıştıralım. Servisimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, harika bir mercimek salatam oldu. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.